Bir tatlı kaşığı domates salçası atıyorum. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bugün size güzel bir yemeğim daha olsun. Genelde evlerde biz bu yemeği yapıyoruz. Sadece ismi farklı. Hemen hemen hepimizin evinde her gün olmasa da 2-3 gün evi çocuklarımıza yaptığımız bir yemek. Önce patlıcanları bir ayıklayayım, ondan sonra diğer işleme geçelim. Patlıcanların başını aldık. Burada bir tane büyük boy domatesimiz var. Eğer domatesiniz ufaksa 2 tane kullanabilirsiniz. Burada sarımsağımız var. Ortalama 3 diş kullanacağım. Burada da ayıklanmış biberlerimiz var. Hem köy biberi hem yeşil biber. Bunu da şöyle kenara alalım. Patlıcanlarımızı kuşbaşı doğrayacağız. Fazla ufak doğramayacağız. Birazcık iri olacak. Patlıcanları seçerken hepsinin tek tek uç taraflarına baktım. Bir tane bile çekirdekli patlıcanım çıkmadı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Mis gibi patlıcan. Şimdi bir tane de irisini göstereyim. Onun da uç tarafı yumuşak, görüyor musunuz? Kar gibi patlıcan. Arkadaşlar daha önceki videolarımda çok defa söyledim. Arkadaşlar patlıcanı tuzlu suya basmayın. Daha da acı oluyor diye hiçbir faydasının olmadığını, gerekiyorsa şekerli suya basın dedim. Şu anda bakıyorum ki ben bunu tabii ki 2-3 senedir söylüyorum. Şimdi bakıyorum yurt dışındaki kanallarda, Türkiye'deki kanallarda artık başladılar patlıcanı şekerli suya basın veya patlıcanı kesinlikle tuzlu suya basmayın demeye başladılar. Patlıcanımız hazır. Şimdi diğer malzemeyi yapacağız. Biberlerimizi yıkadık, hazırladık, getirdik. Hemen biberleri de doğruyoruz. Biberleri de çok ufak doğramayacağız. Burada bir tane de domatesimiz var. Hemen şöyle bir yol açıyorum. Arkadaşlar domatesleri rendeledik. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Etli kısmını hiç koymadım. Domates rendemiz, biberlerimiz, patlıcanlarımız, sarımsaklar. Burada da süzme yoğurt. Malzememiz hazır. Süzme yoğurt yoksa normal yoğurttan da yapabilirsiniz. Sadece normal yoğurdun susuz tarafından olabilir. Hemen yağımızı kontrol ediyoruz. Elimiz ısınmaya başlamış. Bu da demektir ki yağımız ısındı. Şöyle kenardan da kontrol ediyorum. Yağ çok fazla sıcak olmayacak. Yağımız çok fazla sıcak olursa birden yüzü yanar.
İçi çiğ kalır. Orta ateşte bir sıcaklıkta olacak. Çok fazla da kızartmayacağız. Böyle altın sarısı rengine geldiği anda çıkartacağız. Arkadaşlar yağımız ilk etapta çok sıcak olmayacak. Yağ attıktan sonra altını yükseltebiliriz. Yağ soyup da patlıcanlar yağ içine çekmesin. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Patlıcanlarımız altın sarısı rengine geldi. Patlıcanları çıkartıyoruz. Tabii ki bunların hepsinin kızardığını göstermeyeceğiz. Sadece rengini gösteriyor. Patlıcanları kızarttıktan sonra sosunu yapacağız. Sıra geldi biberleri atmaya. Biberleri yağın içinde patlıcan kadar bekletmeyeceğiz. Biberler çok çabuk olur. Hafiften yüzü kızarmaya başladığı zaman, yumuşadığı zaman biberleri de çıkartacağız. Yüksek ateşte biberleri kızartma işlemine başladık. Hemen biberi de gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kızarmaya başlamış. Dokunduğumuz zaman da yumuşak. Biberleri de alıyoruz. Biberleri yağın içine biraz fazla attım. Sebebi de yağ çatırdayıp sağa sola sıçramasın diye. Ortalama 4 dakikada biberlerimiz doldu. Biber azsa daha çabuk olur. Hemen sosumuz için ne yapıyoruz? Yarım fincana yakın bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Yağın içine hemen şöyle bir iki diş sarımsak atıyorum. Sarımsakları yakacağım. İçinden böyle sarımsağın yanık kokusu köri gibi bir lezzet verecek. Değişik bir aroma verecek. Sarımsaklar altın sarısı rengine dönmeye başladığı zaman salçasını atacağız. Hemen şöyle göstereyim. Sarımsaklar altın sarısı rengine döndü. Sarımsak kokusu gitti. Başka bir lezzet, başka bir koku ortaya çıktı. Bir tatlı kaşığı domates salçası atıyor. Salçamızı attık. Salçamızı aynı İskender salçası yakar gibi yakacağız. Önce bir kavuracağız. Salçanın çiğ kokusu bir gidecek. Bazen soruyorlar. Usta yemeğimiz acı oluyor, değişik bir tad oluyor, salçanın rengi kötü çıkıyor. Arkadaşlar salçayı yakın deyince salçayı komple yakmayın. Salçayı sadece kavurun. Salçayı yakarsanız hem rengi kötü olur hem de lezzeti iyi olmaz. Ortalama şöyle bir dakika kadar salçayı karıştırdım. Tam bu aşamada domatesini vereceğim. Rendelenmiş domates de verdik. Şöyle salçayla iyice bir karıştıracağız. Plastik kabımızı da ne yaptım? Çalkaladım. Onun içindeki suyu da döküyorum. Ortalama yarım çay bardağı da su ilave etmiş oldum.
Bu ayrıntıyı bir daha söyleyeyim. Kabın içine yarım çay bardağı su boşalttım. Kabı çalkaladım. İçine suyunu döktüm. Kabın dibindeki domates suyunu değerlendirmiş oldum. Hem de içine su ilave etmiş oldum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Aynı salça gibi sosumuz kaynamaya başladı. Çok fazla bunu yoğunlaştırmayacağız. Görüyor musunuz? Ortadan göbek atıyor. Şöyle hafiften bir akıcı kıvam olacak. Tam bu aşamada baharatını atıyoruz. Yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber. Pul biberi biraz az atıyorum. Yeşil biberler de acı olduğundan dolayı. Şöyle tuzunu atıyoruz. Kaşığın burnuyla şöyle göstereyim. Çok az bir de şeker atıyorum. Baharatları attıktan sonra ortalama bir dakika daha kavuracağım. Ondan sonra altını kapatacağım. Yoğunluğunu tekrar göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aynı salça kıvamında. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Ortalama bir dakika geçti. Hemen altını kapatıyoruz. Birazcık soğumasını bekleyeceğiz. O arada biz üzerine katacağımız yoğurdu yapacağız. Arkadaşlar patlıcanlar burada soğuyor. Altta da peçete var yağını emsin diye. Birazdan biberle karıştıracağım için çok az bir tuz atıyorum. Lezzetli olsun diye. Aynı şekilde yoğurdumuz tuzsuz olacağından dolayı sarımsak döveceğine de az bir tuz atıyorum. Hemen içine ne kadar sarımsaklı seviyorsanız o kadar sarımsak katın. Ben büyük boy 2 tane sarımsak atıyorum. Daha çabuk dövülebilmesi için de tuz attım. Sarımsağı önce bir ezeceğiz. Süzme yoğurdumuzu hemen kabın içine alıyoruz. Tabi yoğurt koyu olduğundan dolayı onu hemen ne yapacağız? Suyla bir alıştıracağız. Suyu da az katacağız ki çok fazla sulandırmayalım. Hafiften bir akıcı kıvamda olacak. Yoğurdumuzu iyice çırptık. Hemen sarımsağını döküyoruz içine. Görselliği güzel olsun diye şöyle bir kayık tabağı alalım. Tuzunu karıştırdım ben bunu. Hemen şöyle süzme yoğurdumuz üzerine bir dökelim. Bu kadar çok süzme yoğurdu yediğine göre zengin yemeği oldu herhalde. Arkadaşlar hemen sosumuzu dökelim. Sosumuz inanılmaz derecede lezzetli. Sarımsağın yanık kokusu içine işlemiş.
Arkadaşlar bu yemeği kahvaltıya bile hazırlayabilirsiniz. Sadece bunu soğuk meze olarak düşünmeyin. Çok da garip bir ismi var. KÖPEOĞLU diyorlar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Yemeğin ismini yazın. Aradığınız her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.